Kızım nerede bu klima? Hala tamirci değil mi? Yazacaktan eridik burada, eridik. Alo, alo. Hala yerinde yok, Allah kahretsin. Gene yok yerinde. Kovacağım bu kızı.
Çünkü beni sizi yelpazeliyim diye buraya çağırdınız Ferit Bey. Bakın.
Tamam tamam, devam et. Şu halimize bak. Yelpazemiz yok, süpürgeyle serinlemeye çalışıyoruz. Alo kızım.
Of yapma.
Çabuk bana yelpaze getirin. Alo, alo. Bak gene yok yerinde, çıldıracağım ya, kovacağım bu kızı.
Ferit Bey, buradayım dedim ya, bakın.
Pah! Şimdi git yerine otur, oradan beni süpürgele. Aman işte yelpazele. Hadi Allah.
Derhal Kıl Selda ile normal Selda'nın sınav sonuçlarını görmek istiyorum.
Hı? Hı? Oh, oh. Pes yani, pes. Klima gelene kadar vantilatörle idare edelim dedim. Bu defa da elektrikler gitti, Allah kahretsin. Alo, kızım. Şu elektrik idaresini bağla bakayım bana. Sor bir niye kesilmiş elektrikler, ne zaman gelecekmiş? Alo. Bak gene yok yerinde. Öf!
Çünkü buradayım Ferit Bey.
Hı.
Ferit!
Melda? Ne bu böyle canım, yol geçen anı gibi önüne gelen gelip gidiyor. Alo kızım, gelenleri beklet demiyor muyum ben sana? Bak gene yerinde değil bu kız.
Buradayım ya Ferit Bey.
Ferit, benim bildiğim vantilatör böyle çalıştırılmaz.
Elektrik yok, ne yapayım? Kazulet gibi bir kenarda mı dursaydı? Ne var, ne istiyorsun?
Hı.
Bu ne? Aa, Selda'cığımın sınav sonucu. Ne? Kim değiştirdi bunu?
Ben?
Sebep?
Çünkü sen bana Kıl Selda kazandı dedin.
Ben onu seni kıl etmek için söylemiştim.
Aa, niye?
Niye? İşte sen de Selda'dan soğuyacaktın o sayede. Ve birbirinizden soğuduğunuz için sen de bizim aramıza giremeyecektin.
Aferin sana Ferit. Yalanın yüzünden kız kardeşim hayata küstü. Kendini Kıl Selda zannediyor.
Sorun değil. Ben onu her haliyle seviyorum.
Ama o kendini sevmiyor.
Bilmeden etmeden sihir yapıyorsunuz kardeşim. Hadi Allah gözüm görmesin seni. Kızım bu manyak gelirse bir de alma sakın içeri, sakın. Alo. Bak gene yok yerinde. Kovacağım seni. Kovacağım terbiyesiz.
Of.
Üfleme.
Ya Ferit Bey ne olur başka bir çözüm bulun.
Ben anlamam kardeşim. Bu klimaya o kadar para döktüm. Şimdi elektrik yok diye kullanamıyorum. Tut ucundan salla şunu.
Ama bu çok ağır.
Ef, ağlama be ağlama. Alo sekreter, yavrum çabuk gel buraya. Klima sallayacağız. <laughs> Alo. Nerede bu kız yine ya?
Buradayım ya Ferit Bey.
Sen buradaysan ne duruyorsun? İkiniz birden tutun ucundan sallayın şu klimayı.
Ferit!
Melda? Gene mi sen? Alo, sekreter. Bu Melda denen cadıyı buraya niye gönderiyorsunuz kardeşim? Ben sana bu kadın buraya girmeyecek demedim mi?
Ama ben buradayım.
Pes, iki kişisiniz bir kadına mani olamıyorsunuz.
Of hayır ya. Ay.
Kaçma, gel buraya gel, terbiyesiz. Alo, sekreter. Şu kaçan sekreteri yakala, çabuk. Alo. Bak gene yerinde yok, görüyor musun? Allah kahretsin. Ne var, niye geldin?
Selda kıl oldu.
Sana mı?
Hayır, herkese. İşin kötü tarafı yani bundan zevk almaya başladı.
Oh canım benim. Biricik dünya tatlısı Selda'm yapmaz öyle şey.
Görelim bakalım yapıyor muymuş yoksa yapmıyor muymuş?
Ha? Ne oluyor? Topla ayağını altına. Aa, tozutmayın ya buraları. Ben süpürüyorum, siz tozutuyorsunuz. Kaldır sen de, kaldır kaldır kızım. Topla topla. Of. Ay yoruldum bu sıcakta. Sen kalk bakayım ayağa. Kalk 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 kalk. Kalk. Tut şunu. Tut şunu tut. Al. Al şunu. Süpür bakayım. Başla başla. Hadi. Aa, yok öyle yan gelip yatmak canım. Çalışın biraz.
Ay, ay.
Ben gidip biraz dinleneyim bari. Gözüm üstünüze ha, kaytarmak yok.
Ferit, derhal Selda'yı eski haline döndürmen lazım.
Canım benim. Ne kadar çekici olmuş böyle. Ah meleğim.
Ferit sen ne diyorsun?
Baksana Melda. Bu insanları hakir gören, aşağılayan tavırlar, afralar, tafralar, pozlar. İşte hayalimdeki kadın. Canım benim. Bir kez daha aşık oldum sana, meleğim. Alo, sekreter. Bu akşam Ferit restoranda iki kişilik yer ayırın canım bana. Yengenle yemeğe çıkıyorum. Alo. Sekreter. Alo. Nerede bu kız ya?
Anlaşıldı. Senden bana fayda yok.
Alo. Sekreter. Sekreter.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.